Evet, şehrin en güvenli kalesini yaptım. Hiçbir kötü yaratık bu kaleyi yıkamaz. Ben Mayaza'yı, cesaret olan varsa gelsin bakayım.
Ali, Ali ne yapıyorsun oğlum? Kafayı mı yedin, ne yapıyorsun? Ali kendine gel, bütün kötü yaratıklar şehre doğru yola çıktı.
Gelsinler bakayım. Fazla yaklaşmayın, güvenli bir yere geçin. Bu kale tuzaklarla dolu. Canınız yansın istemem.
Olamaz arkadaşlar, Ali kafayı yedi. Ben de merak ediyorum, acaba haklı mı? Sizce Ali'nin yaptığı bu kale yıkılacak mı? Yıkılacağını düşünenler yoruma evet yazsın. Ali'nin kalesinin çok dayanıklı olduğunu düşünenler de hayır yazsın. Videonun sonunda tahmini doğru çıkanlar bizden bir kalp kazanacak. Ve tabii ki de videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım bu mücadeleden bir kaza yaşamadan çıkarız. Kerem komser dostum, hadi güvenli bir yere geçip oradan izleyelim. Tamamdır fakir, hemen arkandayım. Olamaz, umarım başımıza bir bela gelmez ya. Umarım Kerem komser.
Evet bakayım, kim gelecekse gelsin artık.
Evet, biz geldik Ali, savun kendini, o kaleyi başına yıkacağız.
Evet geldik Ali.
İşte demek güvenli dediğin kale burası.
Oo, serseriler gelmiş, hoş geldiniz. Biraz oyun oynayalım mı? Hadi bakayım, elinizden geleni yapın.
Kerem komser ne diyorsun? Bence Ali bunları yener. Evet, ben de Ali'ye oy veriyorum. Arkadaşlar siz kime oy veriyorsunuz bu karşılaşmada?
Hadi kardeşim başlayalım.
Tamamdır abi, önden ben gidiyorum. Bakalım kalem ne kadar dayanıklı. Bak yanımda ne getirdim, hop. <laughs> İşte burada.
<laughs> Hiç de güleceğim yoktu.
Bir de gülüyorsun ha. Al bakayım, al bakayım şunu, şunu al bakayım. Şimdi duvarı yıkacağım. Bu, bu niye yıkılmıyor lan? Niye yıkılmıyor bu?
Seni sersem, sadece katman kayası kurşun geçirir mi?
Of, doğru söylüyor.
Çabuk içeri sız.
Evet abicim. <laughs> İçeri gelince ne yapacaksın oğlum? Arkadaş şuna şöyle bir tane vururum. Aşağıya yuvarlanarak düşer, hastanelik olur. Geliyorum Ali, geliyorum. Aa, ne oluyor lan? Ayı kapıda. <laughs> Ali çıkar beni buradan anneciğim.
Seni sersem oradan asla kurtulamazsın. Sen şimdi görürsün oyum. Hop işte bu yeterli olacaktır. Gel bakayım buraya, ay bakayım şunu tamamdır.
Aa!
Kardeşim ulan sen şimdi görürsün. Heh, sen şimdi görürsün. Kardeşimin intikamını alacağım. Hemen şöyle geçelim. Seni sersem. Bu sefer bu tuzaklara yakalanmayacağım. Hemen şöyle geçelim. Hop daha dur şuraya gel şöyle. Aa, hayır olamaz, ayağıma bir şeyler batıyor. <laughs> Rab diyemiş bunlar. Anneciğim olamaz. Hayır aa, olamaz. Yardım edin imdat. Sizi sersemler bu kadar kolay kurtulacağınızı nasıl düşünürsünüz? Abi ablalar serseme bakın nasıl oynadılar diyor. Defol git lan, defol git. Bu kadar mı oyun, bu kadar mı yan? Yapabileceğiniz en iyi şey bu mu oyun? Sıradakiler gelsin.
Kerem komser, galiba bir ambulansa ihtiyacımız var. Evet, bu kale sandığımızdan daha da güvenliymiş.
Fight, biz geliyoruz. Ben Rey Mysterio.
Ben de John Cena. Oo bakıyorum da benim rakip beyim gelmiş.
Biz bu kaleyi geçeriz Ali. Ve tabii ki de başına yıkarız orayı.
Aynen öyle, sen de anca öyle bakarsın. Öyle olsun lan. Hadi deneyin de göreyim bakayım.
Kerem komser ne diyorsun? John Cena hiçbir şey yapamaz ama Rey Mysterio belki kalenin içine girebilir. Ben de tam tersini düşünüyorum. Bence Rey Mysterio hiçbir şey yapamaz ama John Cena biraz zorlar gibi. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar?
Çekil John Cena, ilk önce ben gidiyorum.
Tamamdır aslanım, saldır hadi.
Evet Ali, beni o serseriler gibi iki tane sersem sanmadın öyle değil mi? Onların düştüğü tuzaklara asla düşmem. Ben Rey Mysterio'yum, hop şöyle kenardan işte burası. Biri ayı kapanına yakalandı, diğeri de raptiyelere. Sersemler, buraya çıkacaksınız ve tellerin öbür tarafına atlayacaksınız.
Koyarsa yapsana yan.
Şimdi görürsün oğlum sen. Vay! İşte aa, aa, olamaz, ayağımı hissetmiyorum. Burada da ayı kapanı varmış. Aa!
Hayır Rey Mysterio. Şimdi görürsün. Rey Mysterio bekle dostum, geliyorum. Evet hemen şöyle atladım. Şöyle atladım, yanına geliyorum, tamam mı? <laughs> Hayır olamaz.
Ulan seni sersem içerisi tuzaklarla dolu, ne geliyorsun peşimden? <laughs>
Oyun bu ne yan, bu sefer kıyımı bile kıpırdatmadım yan.
Aynı şeyi mi düşünüyoruz fakir? Evet Kerem komser. Bu sersemlere de bir ambulans lazım. Görünen o ki bugün hastane dolup taşıyacak. Neyse ambulansı ara da şunları da alsınlar.
Evet yan, başka kimse kaymadı mı yan, başka kimse kaymadı mı? Yok mu yan, bir, bir yok mu? Hadi geçin yan bu yayı, korkmuyorum oyun sizden. Ha? O ses de ne öyle?
Senin için geliyorum Ali.
Oyamaz, büyük bir yaratık geliyor galiba.
Ali, pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım. Merhabalar, ben geldim Ali, şimdi ne yapacaksın?
Kerem komser o Poppy Playtime mı, bana mı öyle geliyor? Hayır fakir, bana da öyle geliyor ki bu gerçekten o.
Sonunda dişime göre bir rakip geldi.
Evet bakalım Ali, şimdi ne yapacaksın? Bu kale bana dayanamaz, tamam mı? Bu kaleyi başına yıkacağım, yıkmaya başlıyorum, geliyorum.
Hayır, hemen büyük yaratık siyahlayını kullanmayayım. Oyamaz, hemen büyük yaratık siyahlayına koşmayayım. O siyahlar benim işime yaramaz abi ablalay. Hop işte burada. Hemen şöyle gidiyoruz. Hop şuradan da aşağıya iniyoruz şöyle. Evet küçük yaratıklar buraya, uzaylı siyahlayı buraya, büyük yaratıklar mafyalar. Bakayım orada ne varmış? Ultra tehlikeye atom bombası siyahlayı. Hayır bunlar da değil, bunlar da değil. İşte bu. Tam olarak bu. Hazırsanız açıyorum. İşte bu ya. Bakayım bu bizim işimizi görecek değil. Seyi bomba atay bu. Haydi bakayım gidiyoruz. Sen şimdi görürsün bakayım Poppy Playtime mahvettim oğlum seni, neredesin? İşte buradasın. Ay bakayım şunu şöyle, tamamdır. Oyamaz. İşte bu kadar.
Ben kazandım, ben kazandım.
Kerem komser, bunu gördün mü? Gördüm. Bu Ali çok tehlikeli bir şey oldu. Poppy Playtime'ı seri bomba atar silahıyla etkisiz hale getirdi. Evet, galiba bu kaleyi gerçekten hiç kimse geçemeyecek.
Evet, daha fazla ister misiniz yani, daha fazla ister misiniz? Gelen gelsin.
Evet Ali, kendine çok güveniyorsun demek. Ama yanılıyorsun, o kaleyi ben geçebilirim. Sırf bunun için hapisten kaçtım. Evet, bunun için tek ihtiyacım olan şey bir kazma, bir kürek, bir de merdiven. Evet bakalım. Bir de Ali'ye görünmemek. Hemen şöyle gidelim. Ali orada dursun bakalım. Hemen şuradan alt taraftan içeriye doğru bir tünel kazacağım. Çünkü sersem zemini değiştirmeyi unutmuş. Hazır mısınız bakalım? Hemen şöyle şurayı kazalım. Hop şöyle. Evet bakalım, birazcık aşağıya ineceğiz şöyle. Ondan sonra da düz devam edeceğiz. <laughs> Hadi bakalım Ali. Sıkıyorsa beni dur dur da göreyim. Hop şöyle biraz daha ilerleyelim. Ondan sonra üste doğru kazacağız, tamam mı? Hadi bakalım şöyle birkaç tane daha, hop tamamdır. Şunu da kazdık mı bence yeterli. Hadi bakalım hop şöyle, evet işte burada. Gördünüz mü? Tam da yerine vardım. Şimdi sırada merdivenler var. Hop şöyle tamamdır. Hemen şöyle şunu da koymam gerekiyor. Hadi bakalım hop tamamdır. İşte şimdi çıktım ve içerideyim. Yanımda silah getirmedim. Çünkü burası silah dolu. Hangi silahı alsam? Mafyalar. Yok, bunlar hafif kalır. Büyük yaratıklar. Ee, bak bu güzel olabilir. Bakalım küçük yaratıklar. Yok, bunu da istemem. Uzaylı silahları bundan bendik. O zaman uzaylı silahları da alıyorum. Başka var mı? Bakalım. Ultra tehlikeli atom bombası silahları mı? Oğlum bu da şehri yok edebilirim. <laughs> Silahımı seçtim o zaman. Hazır mısınız bakalım? Atom bombası silahlarını alıyorum. Ama anneciğim hayır. Aa! Tuzakmış.
O ses de neydi? Kalenin içinden bir patlama sesi geldi. Yoksa biri içeriye mi sızdı?
Oyamaz, galiba sersemin bir içerideki tuzağıma düştü. Gidip bir bakayım şuna. Evet bakalım hangi sersem tuzağıma düştü, hemen şöyle bir bakıyoruz hop. Cabbar mı? <laughs> Ulan hapisten bunun için mi kaçtın?
Ambulans.
Göstereceğim ben sana bu yansın. Serseme bakar mısınız ya? Şuna bakın, her tarafı mahvetmiş. Yapacak bir şey yok, tuzağıma düşmüş. Fakir de Kerem komser buraya bir ambulans gönderin çabuk.
Olamaz, içeride bile tuzakları var. Bu çocuk kafayı yemiş.
Evet galiba buraya kadar. Hiç kimse bu kayayı yıkamadı.
Bu kadar yeter Ali. Sen çok olmaya başladın. Benimle yüzleşme zamanın geldi evlat.
Herobrine, ben de nerede kaydın diyordum. Elinden geleni yap, bu kayayı sen de yıkamazsın.
Öyle mi dersin?
Olamaz, işler çok kızıştı. Evet. Arkadaşlar, sizce Herobrine kaleyi yıkabilir mi? Bence yıkamaz. Kale gerçekten çok güçlü. Ben emin değilim. Fikirlerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Şuna bir dersini verelim. Hazır ol Ali. Wow, güç patlaması. Herobrine büyük güç patlaması geliyor. Bu da sana gelsin Ali. Al bakalım.
Hayır.
Kerem komser, bunu gördün mü? Evet fakir, gördüm. Ben hayatımda böyle bir şey görmemiştim.
Ah, hayır. İşte buradayım. Ah, oyamaz kayem. Kayeme ne oldu? Kayem iyi mi? Kayem güzel kayem. Yıkıldı mı? Yıkılmadı değil mi? Hayır.
İnanamıyorum. Kalenin büyük bir bölümünü yok ettim. Ama gördüğünüz gibi hepsi yok olmadı. Ali gerçekten çok sağlam bir kale yapmış arkadaşlar. Bu yüzden ben bu mücadeleye beraber ediyorum.
Oyamaz, keşke hiç yıkılmasaydı.
Yapacak bir şey yok Ali. Biz de güç patlaması yaptık yani. Öyle değil mi arkadaşlar? Siz kime oy vermiştiniz? Yani bana veya Ali'ye oy veren herkes kazanmış oluyor. Çünkü olay berabere bitti. Neyse bakalım. Sizce Ali'nin kalesi gerçekten güvenli ve dayanıklı mıydı? Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Tabii ki de videoyu kapatmadan like atıp abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Şimdilik hoşçakalın. Güle güle Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.